TARİHTEKİ GİZEMLER videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Napolyon piramitlerin içinde ne gördü? Napolyon Bonaparte'ın Mısır seferi sırasında yaşadığına inanılan bir olay yıllardır gizemli hikayeler ve söylentilerle süslenmiştir. Napolyon, Mısır'a yaptığı askeri sefer sırasında Gize'deki Büyük Piramit'i ziyaret eder. Rivayete göre Napolyon, Büyük Piramit'in içinde tek başına bir gece geçirmek ister. Piramitlerin kadim atmosferi ve mistik havası onun merakını cezbetmiştir. Geceyi karanlık odalardan birinde geçirir ve sabah olduğunda dışarı çıktığında yüzünde derin bir şaşkınlık ve sarsılmış bir ifade olduğu söylenir. Yanındaki komutanlar ona içeride ne gördüğünü ya da deneyimlediğini sorduğunda Napolyon'un yalnızca "Bunu size söylesem bile inanmazsınız" dediği anlatılır. Bu olayın detaylarıyla ilgili herhangi bir yazılı kayıt ya da somut bilgi olmamasına rağmen Napolyon'un bu deneyimi mistik bir hava yaratmıştır. Bazı tarihçiler ve yazarlar bu hikayeyi Napolyon'un kaderi ya da geleceğiyle ilgili bir vizyon görmüş olabileceği şeklinde yorumlar. O dönemdeki mistik inançlar ve eski Mısır'ın bilinmeyen sırlarına duyulan hayranlık, Napolyon'un bu olayı hayatının bir dönüm noktası olarak gördüğü düşüncesini güçlendirmiştir. Piramidin karanlık odalarında geçirdiği o gece, Napolyon'un hayatının ilerleyen yıllarında yaptığı büyük hamlelerle ve düşüşüyle ilişkilendirilmiştir. Yine de hikayenin ne kadarının gerçek, ne kadarının efsane olduğu belirsizliğini korur. Ancak Napolyon'un piramitler içindeki bu gizemli gecesi tarihte hala tartışılmaya devam eden büyüleyici bir anekdot olarak yerini alır. İşte Mısır piramitleri hakkında birinci teori. Bazı araştırmacılar, Antik Mısırlıların taş blokları kesmek ve taşımak için gelişmiş bir teknolojiye sahip olduklarını savunur. Örneğin su kullanılarak taşların kaydırıldığı veya ağır blokların kaldırılması için kaldıraç sistemlerinin kullanıldığı öne sürülür.